Kuran ile diğer vahiy gelenekleri arasında nasıl bir tasdik ilişkisi var?
Tasdik meselesi Kur'an-ı Kerim konusu özelinde gerçekten önemli bir başlık, önemli bir ana başlık. Kur'an-ı Kerim ile önceki vahiy gelenekleri arasında bir ilişki. Gerçekten de biz Hz. Muhammed'in insanlık ailesine getirdiği mesajı ya da Kur'an-ı Kerim'le birlikte insanlık ailesine getirilen mesaj ilk defa olarak Kur'an-ı Kerim tarafından getirilmiş değil. Biz bizatihi Kur'an-ı Kerim'deki anlatımlardan görüyoruz ki bu mesaj, yani özü tevhid olan bu mesaj, tarih boyunca birçok peygamber tarafından, isimleri Kur'an-ı Kerim'de bazen geçen bazen geçmeyen birçok peygamber tarafından insanlığın tamamına, farklı farklı coğrafyalara, farklı farklı toplumlara zaten getirilmiş olan bir mesaj. Dolayısıyla biz tasdik kavramı dediğimizde bu tarihsel devamlılığı ve bu geniş bakış açısını kazanma ve görebilme şansına sahip oluyoruz. Dolayısıyla tasdik gerçekten de çok önemli bir kavram olarak bizim karşımızda. Kur'an-ı Kerim'deki birçok ayetin, birçok anlatının, birçok konteksin Kur'an-ı Kerim öncesi dönemle ilişkisinin kurulması bu noktadan baktığınızda gerçekten de hayati önem taşıyan bir olgu. Dolayısıyla tasdik üzerinde ısrarla durulması, altı ısrarla çizilmesi gereken bir kavram olarak bizim karşımıza çıkıyor. Tabii tasdik ne demektir? Yani kısaca böyle bir de ne demek değildir? Bunu da belki bir altını çizmek lazım. Tasdik, evet bu tanım güzel ama bu tanıma rağmen tasdik Yahudilerin ve Hristiyanların bugün elinde ne varsa tamamını tartışmasız şekilde Kur'an-ı Kerim onaylıyor. Tasdik bu demek de değil. Yani biz Yahudilerin ve Hristiyanların bütün kutsal metin koleksiyonlarını veya biraz daha geniş bağlamda baktığımızda 7. yüzyıla kadar, yani Kur'an'ın nazil olduğu döneme kadar getirdikleri bütün bir geleneği doğrudan Kur'an-ı Kerim'in tasdiklediğini, onayladığını söyleyemeyiz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in kendisinde böyle bir iddia yoktur. Üstelik tarihsel anlamda bizim bilgilerimizde böyle bir şeye imkan olmadığını söylemektedir. Mesela bilimsel olarak yapılan çalışmalar Yaklaşık 250 senedir. Aslında bütün tarih boyunca bunlar konuşulan konulardı ama son 250 senedir Kitab-ı Mukaddes kritiği başlığı altında yapılan çalışmalar bize hem İncil metinlerinde hem bugünkü Tanah metinlerinde belirli ölçülerde tahrifat yapılmış olduğunu söylüyor. Bunlar ortaya konuluyor bilimsel çalışmalarla. Dolayısıyla bu tahrif edilmiş kısımlar ne olacak? Çünkü buralarda Kur'an-ı Kerim'in temel ortaya koyduğu temel nosyonla uyumsuz, örtüşmeyen kısımlar var. Birazdan ana hatlarıyla örneklendirmeye çalışacağım. Tabii bunun yanı sıra Kur'an-ı Kerim'in mesela diyelim ki Tevrat'ı olduğu gibi onayladığını, hangi Tevrat mesela? Yani mesela Samirilerin elinde bugün bir Tora var. Yahudilerin elinde bir Tora var. Araştırmacılar hesaplıyorlar. 6000 tane noktada birbirinden farklı bunlar. Bakın böyle bir takım soru işaretleriyle karşılaşıyoruz. Aynı şey tabii İncil mesela. Hangi İncil? Yani Matta mı, Markos mu? Yeni Ahit mi? Peki apokrif İncil'ler? Mesela Kur'an'da geçen birçok bilginin tasdik ilişkisi noktasından baktığınızda Yeni Ahit'te olmadığını görüyorsunuz. Mesela bazen kilise geleneğinin apokrif dediği, yani sahih kabul etmediği metinlerde siz bunun karşılığını görebiliyorsunuz. Bir de tabii özellikle bence dikkat edilmesi gereken bir nokta bu tasdik ilişkisinin birçok noktada manipüle edilmesi. Özellikle misyonerlerin İslam dünyasında bu tasdik konusu üzerinden Hristiyan mesajını, Hristiyan kurtuluş mesajını İslami bir kılıfa bürüyerek tebliğ etmeye çalıştıklarını söyleyebiliriz. Bu kontekste uydurma denilen, işte inkültürasyon denilen bir misyonerlik metodudur. Bu yöntem kullanılmak suretiyle misyonerlerin aslında efendim Kur'an bakın şunu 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 tasdik ediyor. Eski vahiyi de tasdik ediyor. İsa'yı da, Hazreti İsa'yı da tasdik ediyor. İncil'i de tasdik ediyor. O halde işte bakın elimizdeki kitap budur. Bunu da tasdik ediyor şeklinde bir söylem üzerinden kendi aslında Kur'an'la örtüşmeyen bazı Hristiyan mesajlarını da İslami bir kılıfa bürüyerek Müslüman gençlere zerk etmeye çalıştıklarını da görüyoruz. Peki biz tasdik ilişkisi bağlamında ne söyleyebiliriz? Gerçekten de Kur'an-ı Kerim'in biz eski geleneklerle ilişkisini kurduğumuzda hakikaten de tas tamam onaylamak manasıyla tasdik ettiğini görüyoruz. Yani mesela biz bugün Tevrat'ta geçen birçok pasajı açıp okuduğumuzda, elimizdeki Yeni Ahit kitabında geçen birçok pasajı açıp okuduğumuzda gerçekten de Kur'an-ı Kerim'in o pasajları, o kayıtları, o muhtevayı onayladığını görüyoruz. Mesela bu tasdik ilişkisini bazen teolojik açıdan kurabiliriz. Markos İncil'ine baktığınızda Hz. İsa mesela Markos İncil'inde işte İsraillerin Şema İsrail duasına nispetle dinle ey İsrail, Tanrımız olan Rab bir tek Rab'dır der. Yasanın tekrarı kitabına atıfta bulunarak. Biz Bunu Tevrat metinlerinde görürüz. Markos İncil'i özelinde Yeni Ahit'te görürüz. Aynısını Kur'an-ı Kerim'de görürüz. Yani dolayısıyla teolojik açıdan baktığınızda bakın bu devamlılık ilişkisi bir tevhid nosyonu, peygamberler ağzından nakledilen tevhid nosyonu ve bir tasdik ilişkisi teolojik açıdan kurulabilir. Tarihsel açıdan da bazen kurabiliriz. Mesela Tanah metinlerine, Tora'ya biz baktığımızda, Tevrat'a baktığımızda, Tevrat'ın ilk kitabı Yaratılış hariç diğer dört kitap Musa'yla, Hz. Musa'yla ve onun hikayesiyle ilgilidir. Ona dair kıssalarla ilgilidir. Hatta Tevrat'ın ikinci kitabı Mısır'dan çıkış başlığını taşır. Orada Hz. Musa'nın Firavun'la mücadelesinden sonra denizi yarmak suretiyle, bir mucize göstermek suretiyle kavmini denizin karşı tarafına geçirdiği anlatılır. Bu bir tarihsel anlatıdır. Evet, bir mucize haberidir ama Kur'an-ı Kerim bunu ana hatlarla destekler, tasdikler. Hoş, bazı detaylar mesela Tevrat'ta Musa'nın 600 bin yetişkin erkekten, yani belki de toplam kadın ve çocuklarla birlikte 2 milyon belki insanla birlikte çıktığı söylenir. Bu abartı olabilir ama dikkat edin, Kur'an-ı Kerim bu detaylara girmez. Yani evet, ana hatlarıyla baktığınızda her ne kadar bazı teferruatlarda Kur'an-ı Kerim Tevrat'ı desteklemese de, ha bu karşısına geçiyor anlamına da gelmiyor ama ana hatlarla tarihsel anlamda bu olgunun doğruluğu tıpkı Tevrat'ta geçtiği şekliyle Kur'an-ı Kerim tarafından da ana hatlarla bazı detaylar tartışmaya açık olmakla birlikte bir tasdik ilişkisi kapsamına giriyor. Yani bunun gibi birçok örnek üzerinde durabiliriz ama videonun hacmi çok uzayacak. Kısaca gerçekten de bizim bugün onaylamak anlamında kullandığımız bir konteksi burada hem tarihsel hem teolojik açıdan İncil metinleriyle kurabiliriz. Ama sadece tabii Tevrat'la kurabiliriz, Tora'yla kurabiliriz ama sadece bununla değil, farklı geleneklerle kurabiliriz. Burası önemli bir nokta. Yani bakın mesela burada vermiş olduğum örnekler kanonik İncil'lerden, Markos'tan ve Tanah metinlerindendi. Tora'dandı, yani Tevrat'tandı. Ama Kur'an-ı Kerim'in bize vermiş olduğu bazı bilgileri hem teolojik hem de tarihsel anlamda kilisenin kabul etmediği bir takım dini metinler üzerinden ya da anlayışlar ya da gelenekler üzerinden kurma şansına da sahibiz. Mesela Hz. İsa'nın çamurdan kuş şeklinde bir şey yapıp içine üfürmesi kanonik İncil'lerde geçmez. Mesela Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması kanonik İncil'lerde geçmez. Ama apokrif metinlere baktığımızda, kilisenin sahih kabul etmediği geleneklere baktığımızda evet, bunların karşılıklarını biz oralarda bulabiliriz. Birçok noktada yazılı metinlerde de bulmayabiliriz. Ama alternatif noktalarda mesela beni ve annemi Allah biliyorsunuz Hazreti İsa'ya soruyor. Beni ve annemi sen mi ilah edinin dedin. Allah'ın peşi sıra sen mi ilah edinin dedin diye Hazreti İsa'ya soruyor Maide suresinde. Bakın bu ayetin arka planına baktığınızda Hristiyanlar buna itiraz ediyorlar. Diyorlar ki yani biz Meryem'e tapmıyoruz ki ama biz antik çağdaki bazı Hristiyan geleneklerine baktığımızda bakın orada bir tasdik ilişkisi kurabiliriz. Nasıl? Hayır, Meryem'e tapan Hristiyan gruplar var. Mesela Epifanius'un bahsettiği Kolidrianslar. Bizzat Arabistan coğrafyasında. 4. yüzyılda Meryem'e bir ilahe, bir tanrıç olarak taptıklarını biz görüyoruz. Bakın konu sadece 4 İncil boyutuna indirgenebilecek ya da sadece Yahudilerin ve Hristiyanların ellerindeki metinler boyutuna indirgenebilecek sınırlılıkların ötesinde, üstünde daha kapsamlı bir mesele. Birincisi bu. İki, Kur'an-ı Kerim'in biz bazen eski gelenekleri tashih ettiğini görüyoruz. Düzeltiyor. Bu bazen yazılı gelenekte olabilir, bazen sözlü gelenekte, yani inanç noktayı nazarından olabilir. Mesela biz Yahudi Rabbani geleneğindeki birçok anlatının Kur'an-ı Kerim tarafından tasih edildiğini, düzeltildiğini görüyoruz. Yahut İncil metinlerine baktığımızda, yahut Tanah metinlerine baktığımızda burada yapılan birçok anlatımın tasih edildiğini görüyoruz, düzeltildiğini görüyoruz. Mesela çok kısa birkaç örnekle izah etmeye çalışayım. Biz bugün 4 İncil'e baktığımızda 4 İncil'in tamamında bize anlatılan Hz. İsa'nın çarmıha gerildiğidir. Zaten arkadaşlar Hristiyanlıkta İncil dediğimiz şey çarmıh öyküsüdür. İncil, müjde, evangelion, Mesih'in çarmıha gerilmesi sayesinde insanlığın asli günahtan aklandığı müjdesidir, haberidir. Bir şeyin, bir anlatının, bir metnin, bir muhtevanın İncil olabilmesi için mutlak surette çarmıh öyküsünü anlatması gerekir. Kilise onun için bu 4 İncil'i diğer birçok İncil'in arasından seçmiştir. Diğer birçok İncil'de mesela Hz. İsa'nın sözlerinden oluşan Thomas İncil'i. Mesela bana sorarsanız muhteşem bir muhtevadır Yakup İncil'i, Mecdelli Meryem İncil'i, Thomas İncil'i, Petrus İncil'i. 50 küsür tane İncil'e sahibiz. Neden diğer İncil'ler değil de bu 4 İncil? Çünkü kilisenin istediği şekliyle çarmıh muhtevasını bu 4 İncil içeriyordu. Süreç içerisinde onun için bu 4 İncil seçildi. Ötekiler gelenek dışında bırakıldı. Ama Kur'an-ı Kerim bu 4 İncil'in içerisindeki bazı bilgileri düzeltiyor. Nasıl? Kur'an-ı Kerim Hz. İsa'nın bize çarmıha gerilmediğini, çarmıh üzerinde ölmediğini, Allah'ın onu düşmanlarının elinde bırakmadığını söylüyor. Bakın burada çok net bir tasih var. Aslında meseleye biraz daha geniş baktığınızda teolojik bir reddiye de var. Çünkü Mesih'in çarmıhta ölmemiş, Mesih'in çarmıh üzerinde öldürülmemiş olması aynı zamanda Hristiyanlığın asli günah öğretisine de bir reddiye. Hristiyanlar Mesih'in çarmıh üzerinde ölümüne çok derin teolojik anlamlar yüklüyorlar. İnsanlık onun bu ölümü sayesinde günahtan aklandı diyorlar. Peki Mesih çarmıh üzerinde ölmemişse netice nedir? Aslında asli günah öğretisinin de reddidir. Bakın ne kadar geniş. İkinci bir konu. Çok kısa kısa örnekler.
Tanah metinlerine biz baktığımızda Süleyman'ın, Kral Süleyman'ın putperest olduğunu görürüz. Evet, yani belki birçok bizi dinleyen birçok arkadaşımız belki bunu ilk defa duyuyorlar ama hayır. Yani Tanah metinlerinde kral olarak bize sunulan Davut'un oğlu Süleyman'ın, Süleyman Tapınağı'nı inşa eden, M.Ö. 10. yüzyılda yaşayan Süleyman'ın putperest olduğu söylenir. Süleyman'ın yüzlerce hanımı vardır ve hanımları yabancı uluslardandır. Yani tek tanrıcı inanışlara mensup değildirler. Bunlar zamanla Süleyman'ın kanına girerler. Süleyman'ı tevhid inancından döndürürler ve Süleyman putlara tapmaya başlar. Hatta bununla da yetinmez. Kudüs ve civarında pagan tapınakları, sunakları yapar. Bunlar Tanah metinlerinde, yani bizim bugün Yahudilerin elindeki kutsal metinlerde anlatılan bilgilerdir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bunu tasdiklemesi söz konusu mudur? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Hazreti Süleyman Kur'an-ı Kerim'de bize peygamber olarak tanıtılır. Evet, onun krallık, dünyevi hükümdarlık boyutu ayrı bir mesele olmakla birlikte, yani Kur'an-ı Kerim de bunu reddetmez. Ama Yahudi geleneğinden farklı olarak ona bir peygamberlik vasfı yüklendiğini biz görürüz Kur'an-ı Kerim'de. Üstelik Kur'an-ı Kerim bize <clears throat> Süleyman'ın kafir olmadığını da söyler. Başka bir örnek, son bir örnek, çok uzun bir konu ama dediğim gibi kısa kısa gitmek istiyorum. Mesela biz Yeni Ahit metinlerine baktığımızda orada Kristosentrik bir anlatımın, Mesih merkezi bir anlatımın ön planda olduğunu görürüz. Kurtuluşun yolu Mesih'tir zaten Hristiyanlıkta. Bunda garipsenecek bir şey yok. Hristiyanların kutsal metinlerinin bu muhtevaya sahip olması normaldir. Mesela İncil'lere baktığımızda biz ne görürüz orada? Hazreti İsa ne der? Yerde ve gökte bütün yetki bana aittir der. Yanlış hatırlamıyorsam Matta İncil'inde çok net bir ifadesi vardır bu yönde. Peki Kur'an-ı Kerim bu noktada ne der? Kur'an-ı Kerim bize onlarca farklı ayette yerde ve gökte yegane otoritenin, yegane hüküm sahibinin Allah olduğunu söyler. Hatta Allah'ın bunu hiç kimseyle paylaşmayacağı da Kur'an'da bir ayetle sabit kılınmıştır. Dolayısıyla yeryüzünde ve gökyüzünde yegane otorite olarak Allah'ı tanımlayan Kur'an'a karşılık, evet İncil'lerdeki birçok pasajda da göklerin ve Allah'ın egemenliğinden bahseder Hazreti İsa, ama bakın Kristosentrik bağlamı ön plana alan bir ayette ya da bir pasajda ya da bir kıssada yerde ve gökte bütün yetkinin Mesih'te olduğu söylenir. Hayır, Kur'an-ı Kerim bunu tasih eder. Üçüncü bir nokta, Kur'an-ı Kerim'in ortaya koymuş olduğu çok temel bazı prensiplerdir. Kur'an-ı Kerim ortaya bazen çok temel bir prensip koyar. Bunun anlamı şudur. Eski geleneklerden bu prensiple örtüşen anlatılar varsa evet, ama bununla uyuşmayan, bununla örtüşmeyen kısımlar varsa bunlar hakikati yansıtmıyor demek. Mesela Kur'an-ı Kerim'de biraz önce atıf yaptım. Çok meşhur bir pasajda Maide suresinde 116-120. Ayetlerde Allah ile Hazreti İsa arasındaki bir diyalog nakledilir. Allah orada Hazreti İsa'ya sorar.
Ey İsa der, beni ve annemi Allah'ın peşi sıra iki ayrı ilah edinin, Allah'ın yanında iki ayrı tanrı edinin diye insanlara sen mi söyledin diye Allah Hazreti İsa'ya sorar. Ve Hazreti İsa'nın cevabı da bizzat ayet olarak, ayetler olarak bizim karşımıza çıkar. Hazreti İsa cevabında mealen insanlara böyle bir şey söylemediğini, zaten böyle bir şey söylemiş olsaydı Allah'ın bunu bileceğini, kendisinin yaşamı sırasında böyle bir konunun zaten gündemde yer almadığını, yani Hazreti İsa'nın yahut Meryem'in, Hazreti Meryem'in, Hazreti İsa'nın yaşamı sırasında ilahlaştırılmış, tanrısallaştırılmış olmadıklarını söyler. Fakat der, vaktaki benim canımı aldın, beni vefat ettirdin. Şimdi burada bir tartışma var. Hazreti İsa vefat etti mi, etmedi mi? Hazreti İsa öldü mü yoksa göğe mi çıktı? Bakın hangisi olursa olsun. Her iki durumda da Hazreti İsa'nın tarihsel varlığı yeryüzünde bitti. Bu ayete göre. Bunun sonrasında ne olduğunu diyor Hazreti İsa ben bilmiyorum. O andan itibaren. Ama Hazreti İsa öldü. Ama Hazreti İsa ölmedi, göğe çıktı. Yani bu tartışmaya girmek istemedim. Konumuz bu olmadığı için buna girmiyorum. Hangisi olursa olsun Hazreti İsa'nın tarihsel varlığı o noktada bitmiştir ve Hazreti İsa der ki ondan sonrasını sen biliyorsun. Ben bilmiyorum der. Dolayısıyla o noktadan itibaren Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa'nın yeryüzüyle irtibatı, rabıtası kesilmiştir. Hazreti İsa ondan sonra yeryüzünde ne olduğuna dair bilgi sahibi değildir. Ama Hristiyan geleneği böyle söylemez. Hristiyan geleneği Hazreti İsa'nın öldüğü, öldükten sonra dirildiği, dirildikten sonra göğe çıktığı inancını esas alır. İncil metinlerine göre. Fakat önemli olan nokta şudur. Ondan sonra Hazreti İsa yeryüzüyle irtibatı kopartmaz. Hazreti İsa yeryüzüyle sürekli iletişim halindedir. Sürekli etkileşim halindedir. Bazen ona görünür, bazen buna görünür, havarilerine görünür. Yeni bir takım elçiler seçer. Yeni bir takım elçiler üzerinden insanlık ailesine tebliğde bulunmaya devam eder. Amacı insanı ve tarihi şekillendirmek. Hatta o elçiler üzerinden bizatihi Mesih'in kendisi insanlara seslenmeye, hitap etmeye devam eder. Biz bunun en çarpıcı örneği olarak Pavlus'u görürüz. Pavlus Şam yolundayken dirilmiş olan İsa'dan vahiy aldığını, bir vizyon gördüğünü, Mesih'in kendisine seslendiğini, kendisini bir elçi olarak seçtiğini, ulusların elçisi olarak, apostolon ton etnon olarak onu seçtiğini, bütün öteki ulusların elçisi olarak onda etkin hale geldiğini <clears throat> ve onun vasıtasıyla insanlık ailesine seslenmeye devam ettiğini iddia eder. Bu Yeni Ahit metinlerinde Elçilerin İşleri kitabında 3 ayrı anlatım halinde bizim karşımıza çıkan bir kıssadır. Şam vizyonu denilir.
Dolayısıyla Hz. İsa ölmüştür ama öldükten sonra yeryüzünü, dünyayı şekillendirmeye devam ediyor. Hatta havarilerine diyor ki gidin bütün ulusları baba, oğul ve kutsal ruh adına vaftiz edin. Ben diyor kıyamete kadar sizinle beraberim. İncil'lerin son pasajlarıdır. Peki eğer Hz. İsa'nın yeryüzüyle bütün ilgisi Maide suresine göre tarih sahnesinden çekilmesinden sonra kopmuşsa, Hz. İsa bunu bilmiyorsa, dünyada yaşanan gelişmelerden haberdar değilse ve bunu kendisi açıkça ifade ediyorsa, nasıl olur da Hz. İsa tarih sahnesinden çekilmesinden sonra kendisine yeni bir takım elçiler seçer? Bu elçiler üzerinden kıyamete kadar yeryüzünü şekillendirmeye devam eder. Bu elçiler de etkin olur. Onlar üzerinden insanlık ailesine tebliğde bulunmaya devam eder. Hristiyanlar açısından bakıldığında burada bir sorun yoktur. Çünkü Hz. İsa tanrısal bir varlıktır. Beşerüstü bir varlıktır. Ama Kur'an-ı Kerim özelinde baktığınızda beşer bir peygamberdir. Dolayısıyla tasdik ilişkisi kurulurken bakın meselenin böyle bir boyutu da var. Kur'an ortaya bir prensip koyar. Eğer Yeni Ahit'teki ya da Tanah'taki anlatılar, bir takım anlatılar, bir takım kıssalar bu prensiple örtüşüyorsa ne ala, örtüşmüyorsa o zaman orada bir problem var anlamına gelir. Dolayısıyla tasdik ilişkisini ana hatlarla 3 konteks içerisinde düşünebiliriz. Birincisi, evet, Kur'an eski gelenekleri olduğu gibi onaylar ve bunda şaşılacak bir şey yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre bütün tarih boyunca peygamberlerin insanlık ailesine getirdiği mesaj aynıdır. Bu tasdik bazen Yahudilerin ve Hristiyanların ellerinde bulunan sahih olarak gördükleri metinlerle, bazen sahih olarak görmedikleri metinlerle kurulabilir. İki, Kur'an bazen tashih eder. Eski bazı inançları, bu inançlar bazen kutsal denilen metinlerde geçebilir, bazen geçmeyebilir. Sözlü rivayetler olarak gelmiş olabilir. Ve Kur'an-ı Kerim bunları bazen düzelten açıklamalar bize sunar. Çarmıh örneğindeki gibi, işte yeryüzündeki yetki gibi, Süleyman Peygamber örneklerinden söylediğimiz gibi. Bazen de üçüncü bir boyut olarak ortaya temel bir inanç prensibi koyar ve bu inanç prensibiyle örtüşüp örtüşmemesine bakmayı artık bundan sonrası bir Müslümanın çok kolayca akledebileceği bir şeydir. Bunun da örneğini biraz önce Hz. İsa, Maide suresi ve Pavlus örneğinde açıklamaya çalıştım. Dolayısıyla tasdik meselesiyle ilgili olarak kanaatim genel hatlarla bu mecradadır diyerek selamlarımızı herkese gönderelim.